Kocaeli Ordulular Derneği açılışına katılan Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, derneğin önceki kullanım alanını elinden alan İzmit Belediyesi'ne yüklendi. Büyükakın, "Yarın gelip burayı da elinizden almaya kalkarlar" dedi.
TUSAŞ'ı bombaladıklarında, oraya saldırı yaptıklarında oradaki bir mühendis diyordu ya, inadına daha çok çalışacağız diyordu ya. Şimdi ben böyle STK'ların elinden alınan yerleri falan gördükçe diyorum, inadına daha çok vereceğim diyor. Gerçek 35 <laughs> metrekarelik bir yerle uğraşan bir ufuk gerçekten patolojik bir ufuktur. Gerçekten patolojiktir yani. Doktora görünmesi gerekir. Başka hiçbir şey söyleyemiyorum ya. Ya bakın bu kentte benim sorumluluk alanımda olan hiçbir işle ilgili hiçbir STK'nın en ufak bir hizmetine zarar verecek hiçbir şey yapmadık ya. Artık öyle bir yere gidiyor ki bu iş. Tadı kaçtı. Gerçekten tadı kaçtı. Bakın yarın burayı da elinizden alırlar ha. Samimi söylüyorum bak, gelirler buraya konarlar. Üsküdar'da yıllardır bizim Üsküdar Belediye'mizin aşevi var, aşevi. Bedava insanların yemek yediği bir mekan var. Aşevi orası. Parasız. Ya oraya kent lokantası yapmışlar. Parasız hizmet verilen yeri kent lokantası yapmış. Ne abi kent lokantasında millete ucuz yemek. Ulan zaten burası şeydi. Bedavaydı zaten burası ya. Ya böyle akılla alay ediliyor, tamam mı? Bu çalışmayı yaptık ya. Hani böyle bir eser yapmak falan filan hak getire. Var olanı bakmaktan acizler. Ne yaparlar? Şuradaki tabelayı indirirler. Orada Ordulular yazıyor. Onu indirirler. Oraya başka bir şey koyarlar. Meselelere sahip çıkın. Halka hizmet etmek için çalışanla kendi kariyer planını yapan arasındaki farkı lütfen görün. Noktadan sonra çok fazla da nazik olmamak lazım. Biz ne kadar nazik olmayalım desek de daha fazla olamıyoruz farkındaysanız. Bak bu kadar. Ben orayı tekrar ele geçireyim de onların elinden onu alayım diye uğraşmam. Benim dünyamda böyle bir şey yok. Bana da böyle bir şey söylenirse gerçekten çok üzülürüm. Çünkü şuradan düşünüyorum. Biz sizlere hizmet etmek için göreve talip oluyoruz. Kimseyi zorla getirip belediye başkanı yapmıyorlar. Aday oluyoruz. Bize oy verin, biz çok çalışacağız diyoruz. Ondan sonra da gelip 35 metrekarelik yerin davasını yapıyoruz. Burayı sivil toplum merkezi yaparlar ha. Vallahi yaparlar ya. Bir de tabela asarlar oraya.
Türkiye'de ilk sivil toplum merkezi açtık derler. Onu da satarlar. Millet de inanır. Yersen. Vallahi Allah'a havale ediyorum. Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Yaptığımızı beğendirmek için de size anlatıyoruz. Umarım yaptığımız hizmetten memnun kalmışsınızdır denir. Teşekkür edin denmez. Beğendirebiliyor muyuz kendimizi yaptığımız hizmetlerle? Asıl olan bu. İnşallah bu hizmetler sizleri mutlu eder diyorum. Güzel günlerde, güzel etkinliklerde bu mekanı kullanın diyorum. Şehrimize hayırlı olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.